Sessizliğin gecesinde yokluğunla beraber oturuyorum. Bir kadeh yalnızlık dolduruyor, sensizliğe içiyorum. Hüzünlü şarkılar çalıyor, ikimizin yerine dinliyorum. Gittiğinin ilk gecesi gökyüzünden yıldızları topluyorum. Senden kalan hatıraları geceye diziyorum. Kayıp gidiyor ellerimden bir düş sarhoşluğunda, gözlerimde birikmiş sevdanı tutamıyorum. Bu gece yine kendimden geçiyorum, senden geçmiyor yüreğim, direniyorum. Yıldızları toplanmış gökyüzünün, karanlığa bürünmüş gecem, tüm korkularımla yalnız başıma bekliyorum. Tek korkum da sensizlik de oysa, yine aklıma geldin yokluğunla. Bir kadeh daha kaldırıyorum, içiyorum yine yokluğuna. Kaç yalnızlık devirdim bir başıma, yüreğim ısınmadı yokluğunun sarhoşluğunda. Başka tenlerde avutmadı senden sonra. Kimseler sen gibi sarılmadı boynuma. Gecenin sensizliği bozdu yine. Kalbimin sen atışı, dilimde senden kalan son şarkı, uzanıp tutuyor masamda kalmış yarım bir aşkı. Şerefine yudumluyorum bu gittiğinin ilk akşamı. Gecenin koynunda senden kalan anılarıma sarılıyorum. Şarkılar sensizliğe söyleniyor. Ben ikimizin yerini alıyorum. Sızıp yokluğunun sarhoşluğunda, sensiz gelecek sabaha, sensiz gelecek sabaha ayılmak istemiyorum. İstemiyorum.